Merhaba arkadaşlar. Bugün Eslem'e bir hediye vereceğim ben. Çok sevdiği, istediği bir hediye. Pepee balonu. Şöyle arkama saklayayım. Eslem. Ne yapıyorsun? Kardeşinle mi oynuyorsun?
Yasin'den.
Bir oynayın da bakayım hadi. Yasin, kardeşini sıkma Eslem. Kardeşini sıkma lütfen. Yasin, ne yapıyorsun sen? Size ben bir hediye aldım biliyor musunuz? Arkamdan sesi geliyor mu?
Evet.
Sence ne aldın? Senin çok istediğin bir şey vardı.
Balon.
Balon mu istiyordun en çok?
Evet.
Yasin'e bak, o da bir şeyler diyor bize. Şimdi göstereceğim.
Ben de
Gözünü kapat Eslemciğim. Hazır mısın?
hazırım.
1, 2, 3 bak. Pepee balon.
Şimdi ne yapacağız?
Çok güzel.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi artık onunla oynayabilirsin.
Ben de bak.
Oley! Eslem çok seviniyor buna. Çok seviyordu bu balonu. Hep istiyordu. Eslem mutlu oldu mu? Bir teşekkür et bana.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim diyeceksin.
Uyu.
Söyle.
Teşekkür.
Bir de Yasin'e göster hadi. Yasin ne yapacak bakalım. Yasin gördün mü? Çok sevindi galiba. Getir Yasin oynasın biraz Eslem. Getir biraz Yasin oynasın hadi. Aa, Yasin'e bebek veriyor ya. Çocuğa bari başka bir şey ver erkeğe.
Ay.
Araba oynar o, bebekle oynamasın.
Bak nerede? Uy.
Bulamadın mı? Tamam neyse oynasın hadi. Al balonunu vereyim senin, olur mu?
Bakın.
Balonunu ver biraz.
Bakın bana. Bakın.
Oo, çok güzel oynuyor Eslem. Oo, uçtu.
Uy.
Pepee bebek yere düşürdü Pepee bebeği.
Bak.
Çok güzelmiş ya Pepee. Büyüyünce Yasin de isteyecek. 2 tane alacağız. Ne yapıyorsun?
Bana da. Ye.
İyi misin?
Bebişlik. Bebiş.
Kardeşi sıkma Eslem. Hadi arkadaşlara görüşürüz de Eslem'in kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bay bay yap Eslem. Arkadaşlarına öpücük at lütfen.
Bye bye.
Öpücük. Görüşürüz başka bir videoda.